Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber videolarımızın herhangi bir yerine ekleyeceğimiz abone ol animasyonunu yapacağız sizlerle beraber. Öncelikle Canva sitemize giriş yapacağız. Bu siteden devam ediyoruz. Tasarım oluştur kısmına tıkladıktan sonra sol alt kısımda özel boyut yerimiz var. Özel boyuta tıkladım. Genişliğe 1000 yazıyorum. Yüksekliğe ise 200 yazıyorum. Yeni tasarım oluştura tıkladım. Evet, ekrana sayfamız geldi. Şimdi kenarı hafif oval bir dikdörtgen lazım. Bunu da bileşenlerden arayacağız. Buraya şekiller yazıyoruz. Kenara hafif oval bir dikdörtgeni seçtim. Daha önce ben bunu uyguladığım için direkt otomatikman kırmızı rengini veriyor. Yukarıdan kırmızı rengini de değiştirebilirsiniz. Size göstereceğim şimdi. Evet, şuradan rengini değiştirebilirsiniz. Ben kenarlarını da değiştirmek istiyorum. O yüzden sağ kısımda kenarını kalın yaptıktan sonra tekrar oraya tıklıyorum ve rengini de değiştiriyorum. Hafif açık kırmızı yapıyorum. Pembemsi bir kırmızı. Evet, dikdörtgenim oluştu. Şimdi bize bir zil lazım arkadaşlar. Buraya zil yazıyorum. Zil yazdık. Ücretsiz olan herhangi bir zili alıyorum buraya. Bunu da boyutlandırıyorum dikdörtgenime göre. Bunun da rengini açık gri yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bize bir metin lazım. Metine tıkladıktan sonra bir başlık ekleyin. Oradan da abone ol yazısını yazacağız. Bunu da boyutlandırıyorum. Şöyle biraz büyük yaptım. Biraz daha küçülteyim. Evet, bunu da boyutlandırdıktan sonra rengini beyaz yapıyorum arkadaşlar. Şöyle zilimi de biraz geriye çekip yazımı biraz daha küçülteceğim. Evet, abone ol yazısını yazdık. Zili de biraz yakınlaştıralım. Daha güzel duracak. Evet. Şimdi profil fotoğrafımı, YouTube profil fotoğrafımı logo haline getireceğim. Bunun için de yüklemeler kısmında profil fotoğrafımı seçiyorum. Burada aç kısmında buraya yüklüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldi. Evet, tıkladık ve sayfamıza geldi arkadaşlar. Şimdi bize boş bir yuvarlak lazım. Bunun için de bileşenlerden yardım alacağız. Buraya boş daire yazarsanız zaten gelecektir. Ben daha önce kullandığım için direkt oradan alacağım. Üst kısımda kullanıyorum. Evet, buradan aldım. Şimdi bunu da biraz büyüteceğim. Kendinize göre yapabilirsiniz. Hangisi size uygun geliyorsa. Bunu da sürükledikten sonra gördüğünüz gibi böyle bir logo oluştu arkadaşlar. Şimdi tekrar metin kısmına tıklıyorum. Ve kanalımın adını yazıyorum buraya. DEMEX Marie.
Yazdıktan sonra bunu da boyutlandırıyorum. Boyutunu biraz büyük yapmak istiyorum. Yanlışlıkla bir sayfa açtım. Hemen onu da silelim. Buraya DEMEX Mari yazdık. Biraz daha büyütüyoruz. Şöyle logoyu da biraz sola alalım. Bunu da sola alalım. Bu şekilde oldu. Alt kısmında da arkadaşlar kanalım hangi içerik üretiyorsa onu yazacağım. Teknoloji kanalı yazmak istiyorum. Siz yazmaya da bilirsiniz. Çok boş kaldığı için ben bunu da yazmak istedim. Bunu da biraz büyütüyoruz. Yukarıda fontlar var arkadaşlar. Orada fontunu da değiştirebilirsiniz. Göstereceğim zaten şimdi. Bu şekilde. Fontunu değiştirmek istiyorum. Bakın gösterdiğim yerden fontunu değiştirebilirsiniz. Bu şekilde bir font yaptım ben. Alt kısmında kalın bir font istiyorum. Şöyle yukarıdan zaten isteklere göre değişiyor. İstediğinizi seçebilirsiniz. Şöyle baştakini direkt yapacağım ben. Bu şekilde daha iyi oldu. Evet, bu şekilde yaptım arkadaşlar abone ol butonumuzu. Şimdi bunu kaydedeceğiz. Dosya, indir, tekrar indir ve arkadaşlar indi dosyamız. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi sayfamızı çoğaltacağız. Çünkü abone olunduktan sonra resimler değişiyor. Abone ol yazısını da abone olduğunda olarak değiştireceğiz arkadaşlar. Çünkü tıklandığında bu şekilde görünmesi lazım. Bunu da kenarlarından tutup küçültüyorum. Dikdörtgenime yerleşebilsin diye. Bunu da yerleştirdikten sonra şimdi bize bir zil lazım arkadaşlar. Bileşenler kısmından zili seçiyorum. Gösterdiğim zili seçebilirsiniz. Ücretsiz ve gayet güzel bir zil. Arkadakini sileceğim ben. Şöyle hafif kaydırdıktan sonra arkadakini siliyorum. Bunu da yerine yerleştiriyorum. Şimdi dikdörtgenimin rengini değiştireceğim arkadaşlar. Kırmızı değil de gri yapacağım. Bunu da rengini değiştirdikten sonra kenarlarının rengi çok sırıttığı için onları da değiştireceğim. Onu da kapalı gri yapacağım. Şöyle alt kısımdan kapalı griyi seçiyorum. Evet. Arkadaşlar bu sayfam da tamamdır. Buradan da indiriyoruz. Tekrar indir kısmına bastıktan sonra dosyalar kısmına inecektir. Evet arkadaşlar, ikisini yükledikten sonra sıra geldi editleme kısmına. Ben Movavi kullanıyorum arkadaşlar. Siz farklı uygulamalardan da aynı mantıkla ilerleyebilirsiniz. Şimdi dosyalar kısmından abone ol yazısını eklemek istediğim videoyu seçeceğim. Aç kısmına tıklıyorum. İstediğim videodan sonra geldi videomu, sağa sürüklüyorum ve alt kısma yerleşiyor. Evet, alt kısma yerleşti. Şimdi yaptığımız her iki çalışmayı da buraya ekleyeceğiz. Ekle, medya dosyaları ve indirdiğimiz çalışmalarımız. Her ikisini de buraya indiriyoruz.
Evet, birincisini indirdik. İkincisini de indirelim hemen. Evet arkadaşlar, her ikisini indirdik. Şimdi birinci abone ol yazısını üst kısma ekleyin. Benim gibi alt kısma eklemeyin çünkü videoda görünmez. Ben sadece düzenlemek için alt kısma koydum, yerleştirdim ama sonradan üst kısma yerleştireceğim. Eklediğimiz çalışmanın üzerine tıkladığımızda zaten sürükledikten sonra kaplama kısmı gelecektir. Şu üst kısımdan kaplamayı seçiyorsunuz ve ölçülendiriyorsunuz videonuzun boyutuna göre. Buradan da animasyonlar var arkadaşlar. Animasyonları da seçebilirsiniz. Kendinize göre yukarı kaydır, sağ kaydır gibi animasyonlarımız da var. Evet arkadaşlar, şimdi yaptığım çalışmanın ikincisini ekleyeceğim buraya. Tabi bunların süresi çok fazla. Ben size net bir şekilde göstermek için böyle sürelerini uzatıyorum. Çok kısa olması lazım genelde. Bunları da üst kısma yerleştirdikten sonra animasyonlarını değiştirebilirsiniz. Ben ikinci resmimin kaplamasını yapmadım arkadaşlar. O yüzden yukarıda görünüyor. Ama onu da yapacağım. Burada animasyonlarını sürükleyerek de yapabilirsiniz. Evet, bunun yapılmış halini de hemen göstereceğim size. Çok basit. Sadece videonuzun üstüne yaptığınız çalışmaları ekliyorsunuz. Sürelerini ayarlıyorsunuz ve animasyon isterseniz de eklersiniz, istemezseniz de eklemezsiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaptığım birinci çalışmanın ardından hemen ikinci çalışma geliyor. Buradan da sürelerini kısalttım arkadaşlar. Bu kısımda sadece vurguları ve gizli kısmını göstermek istiyorum. İsterseniz bu çalışmaları da yapabilirsiniz. Ama ben onları yapmıyorum. Şimdi size tamamen yapılmış halini göstereceğim. Gördüğünüz gibi videomu başlatıyorum. Alt kısmı abone ol yazısı geldi. Hemen sonra da abone olun yazısı geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomun tamamını da gördünüz. Canva sitesinden başladık arkadaşlar. Sonra Movavi'den devam ettik. Gördüğünüz gibi benim de videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.